Ne sandın? Bu en özel gününü unutacağımı mı sandın yoksa? Ha?
Öyleyse neden beni çok çalıştırdın?
Buna mecburdum. Çünkü seni işle meşgul etmeseydim, seni oyalamasaydım eğer, bir şekilde bunu haber alırdın. Bu planın bir parçasıydı.
Teşekkür ederim Nityam. Bu arada ben çok çalıştığımı sanıyordum ama sen benden çok çalışmışsın. Kesin herkesi korkuttun. Onlara emirler verdin. Kimse bana bir şey söylemesin diye.
Evet, özellikle de bana çok baskı yaptı. Ağzımdan bir şey kaçırırsam diye bugün asla seninle yan yana gelmemem için bana talimat verdi. Mutlu yıllar Rakşam, doğum günün kutlu olsun. Dinle, hemen bir şeyler atıştırmaya ne dersin? Seni beklerken dilim damağım kurudu dostum, hadi.
Sabırlı ol amca. Geçen sefer olanları biliyorsun.
Tamam hadi çabuk ol, acele et.
<laughs> Gerçekten Nityam. Bu çok büyük bir sürpriz.
Gel hadi.
Pastam nerede?
Söyle ona Nitya.
Pasta, pastan hazır. Çikolatalı.
Evet öyle.
Evet doğru. Evet. Öyle.
Pastam çikolatalı demek. Tamam, bana uyar. Dert değil.
<laughs>
Ne?
Bu hatayı nasıl yapabilirim Rakşam abi? Çok iyi hatırlıyorum. 7. yaş günündü. Doğum günü pastasını kesmemiştin. Çünkü o doğum günü pastan ananaslı değildi. Ama bu defa tamam.
Söylesene anne.
Hı?
Hafızası bu kadar iyi mi gerçekten, yoksa ona sen mi söyledin? Dürüst ol.
Doğrusu bir insan bizim için ne kadar değerliyse onunla ilgili küçük detayları daha çok hatırlarız. Benim için seni kucağıma aldığım ilk günden beri bu her zaman böyle olmuştur. Seninle ilgili her şeyi hatırlarım. Ne mutlu bana ki Saavi de bugün bizimle birlikte.
Anne, bugün ben de çok mutluyum. Lütfen izin ver.
Berhudar ol, mutlu ol ve yüzün her zaman böyle gülsün oğlum.
Anne, onu sadece sen mi tebrik edeceksin? Ben de doğum gününü kutlamak istiyorum. Rakşam abi, yeni yaşını tebrik ederim. Sen sadece benim kardeşim değil, arkadaşımsın, eniştemsin, sırdaşımsın. Ve ben her zaman senin hayatımda olmanı istiyorum abi.
Biliyor musun? Sen daha çok gençsin. Ama benim için çok şey yaptın. Karşılık beklemeden. Bana ailemi geri kazandırdın. Sana ne kadar teşekkür etsem az gelir. Çok teşekkür ederim. Ama hala benim bir şikayetim var. Belli ki herkes bu işin içinde. Ama senden bunu beklemezdim. Bana söylemen gerekirdi.
Üzgünüm.
Efendim, duyuru zamanı geldi. Bütün basın bekliyor.
Bırak beklesinler Kiran. Acelesi yok. Parti daha yeni başladı. Baksana. Herkesin yüzü gülüyor. Herkes ne kadar mutlu, keyifli. Bırak tadını çıkarsınlar. Duyuru daha sonra yapılabilir değil mi?
Evet efendim, haklısınız. Bu arada sizi daha önce hiç bu kadar mutlu görmemiştim.
Kiran, bugüne kadar Rakşam abiye hep kaba davrandım ben. Bugün ilk defa onun için doğru bir şey yapabileceğimi hissediyorum.
Sona, seni bu kadar mutlu görmek beni artık sıkmaya başladı. Ama madem bu oyunu başlattın, biraz eğlenelim.
Pekala arkadaşlar. Partinin yıldızı geldiğine göre artık kutlamalara başlayalım. Sevgili Taşvi ve kuzenim Ananya bizim için harikulade bir oyun hazırladı. Bu parti için daha çok şey planladım. Ama ondan önce sevgili Himeş amca, sen yerini al. Taşvi ve Ananya başlasın.
Arkadaşlar, bu kasenin içinde bir sürü kağıt var.
Ve her kağıdın üstünde birinin adı yazılı.
Öncelikle bu kase elden ele dolaştırılacak. Ta ki müzik durana kadar.
Sonra da kaseden kimin adı çıktıysa
O kağıdını okuyacak.
öyle utanıp sıkılmak.
Okumamak yok.
Öyleyse başlayalım mı?
Müzik lütfen.
Hadi Rakşam abi.
Evet.
Hadi hadi hadi.
Evet.
Hayır, hile yapmak yok, senin elindeydi.
Hadi Nityam, hadi oku şunu.
Kimin adı yazılı? Söyle.
Doğum günü çocuğumuz Rakşam.
Vay canına.
Oku hadi. Bakalım Rakşam enişte için ne yazıyor?
Rakşam abi, dürüst olmak gerekirse senden daha iyi bir kardeşe sahip olamazdım.
Biliyorum ki yıllarca ayrı kaldım senden. Birbirimizden uzak yaşadık. Ama şimdi kavuştuk. Mesafeleri ortadan kaldırdık. Ve bugün Rakşam abi için çok büyük bir sürprizim var. Bunu birazdan herkesin önünde ilan edeceğim.
Hadi
Söyle.
Hadi söyle bize.
Kimin adı yazılı?
Söylesene.
Savi.
Dinle. Surat asacak bir şey yok. Hı? Bu bir oyun. Hepsi bu.
Savi için ne denebilir ki? Savi mükemmeldir. Yanlış tek bir şeyi yoktur. Ama sorun da bu işte. Onun mükemmelliği yüzünden sürekli sorun yaşıyoruz. İnsanı strese sokuyor. Hepsi bu kadar.
Pekala. Bakalım kimin adı yazılı. Görüyor musun?
Oo, vay canına. <laughs>
Bana gizli tariflerini veren kimse bu o. Bay Brijesh. Bana bütün gizli tariflerini verdiği doğru. Ama bunun dışında onunla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Hayatta zorluklar karşısında güçlü olmayı, yılmadan mücadele etmeyi ondan bir kere daha öğrendim ben. Bu arada yetiştirme tarzınız ve rehberliğiniz harika. Savi'yi gerçekten çok iyi yetiştirmişsiniz.
Anne.
Demek istediğim Sonam'da ve Savi'de bu açıkça görülebiliyor.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Herkese merhaba. Bu benim eşim Bayan Dimpi Dalmia. Sağlık durumu nedeniyle doktor dinlenmesini söylediği için partiye biraz geç geldi. <laughs> İyisin değil mi canım?
Hı.
Dimpi, sen kendini yorma canım. Otur ve partinin tadını çıkar. Biz de oyunumuzu oynamaya devam edelim.
Himeş, ben oturacağım.
Tamam, yorma kendini canım.
Hı.
Hadi söyle.
Hadi söyle, kimi çektin?
Söylesene. Hadi.
Kimin adı yazılı?
Kağıtta yazılı isim Sonam.
Aa,
Sonam benim en sevdiğim yeğenimdir. İkimiz çok iyi anlaşırız. Bazen saatlerce oturur, herkesin dedikodusunu yaparız. Birbirimizden bir şey saklamayız. Her şeyi ama her şeyi birbirimizle paylaşırız. Evet. Bütün yaramazlıkları birlikte yaparız. Haksız mıyım Sonam? Hadi söyle.
Pekala, geriye sadece Rakşam abi kaldı.
Tamam, hadi bakalım yapalım şunu.
Ne oldu?
o her zaman bu tür şakalar yapar. Kağıttaki ismi ben okuyayım.
Ne oldu abla?
İsim ne Sonam?
Ne oldu? Söylesene.
Bu kağıtta Rakşam'ın evlat edinildiği yazılı.
O evraklar sende değil mi Savi?
Öyleyse bunu sen yaptın. Eğer bu bir şakaysa Savi, bil ki bu hiç hoş değil. Lütfen doğruyu söyle. Pastayı bile kesmedik. Bu partiyi mahvetme. Oyunlar bile henüz oynanmadı.
Sonam, doğrusu Savi'nin hazırladığı bir oyundu. Biz aslında bugün için böyle bir oyun tertiplemek istedik. Amacımız Rakşam'ı şok edecek bir şaka yapmaktı ama bunun olacağını hiçbirimiz bilemezdik.
Evet abla. Çocukluğumuzda hep yaptığımız gibi doğum gününde bir kardeşe onu aslında yolda bulduğumuzu, onun aslında evlatlık olduğunu söyler, onu sinir etmeye çalışırdık hani. Biz de bugün buna benzer bir şaka yapmaya çalıştık ama onu bana ver. Belli ki bu gereksiz şaka amacını aştı. Üzgünüm abla. Üzgünüm abi.
Şükürler olsun. Ama ben çok korktum. Bu nasıl bir şaka böyle?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.